Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte babamın Toyshop'tan aldığı eşyaları açıyoruz. Hadi açalım, ben paketleri çıkartıyorum. Arkadaşlar birincisi böyle, ikincisi böyle. Ben küçüğünden başlamak istiyorum. Açalım. Bakalım ne çıkıyor. Hemen içine var. Bismillah. İlk siz bakın. Arkadaşlar içinden bir tane kremi çıktı. Böyle peluş. Şöyle. Şimdi bunu açalım. Bunun içinden ne çıkacak? Çıkartamadım. Bir tane eşek çıktı arkadaşlar. <laughs> Eşek de tatlıymış. Şöyle. Eşek çıktı içinden. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Abone olun.
<laughs> Arkadaşlar bakın, eşek bile abone olun diyor ha.
Abone olun.
Şöyle çok tatlı peluşlar. Arkadaşlar kulaklarına baksanıza, çok tatlı, pembe pembe. Aynı Stitch'e benziyor. Değil mi baba?
Evet. İstanbul.
Bay bay.